Merhaba arkadaşlar, Yapabilsem kanalına hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlere balondan değişik ve güzel silah yapacağız. Hatta kalemden silah yapmıştık. Şu videoya oradan ulaşabilirsiniz. Biz böyle yapıyor, açıyorduk, şöyle böyle yapıyorduk. Pat fırladı mermi. İkinciden kalemden iki silah ikincisini yaptık. Hatta şu videoya oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan lastiği şöyle sökmüştük, içine lastiği bantlamıştık. Sonra mermi çöp şişe yerleştirip fırlatmıştık. Atınca da mermi fırlamıştı. Şimdi bu sefer de balondan değişik ve güzel bir silah yapacağız. Malzemeleri, bu yapacağımız silahta kullanacağız malzemeleri sayayım. Öncelikle bir pet şişe, kola şişesi ya da herhangi bir pet şişe. Daha sonra bunları mermi olarak fırlatacağımız çöp şişemiz ve bilye, balon, makas, maket bıçağı lazım. Her şeyden önce güvenlik tedbirlerini alacağız. İş eldiveni takıyoruz. Şişenin bir yerini kesmemesi için bir yerimizi. İlk önce peşin kapağını açalım. Şu şekilde açmayalım. Maket bıçağını açalım. Şunları şöyle çekeyim. Ne kadar kessek yeterlidir. Devamını makasla devam ediyorum. Şunu aşağı alayım. Evet, gördüğünüz gibi ben bunun kola şişesini ayırdım. Bu şeyi makasla düzeltebilirim ama makasla olmayacak. En azından bir eski bir yerlerine şöyle alalım. Alabildiğimiz kadarıyla. Alalım. Attık. Evet, kola şişesini ayırdık şu parçayı. Kapağını açalım. Ellerini çıkarayım. Sonra gözlük takacağız. Balonu şu kapattığımız kısmını alt kısmına takıyoruz. Şuraya takarsak patlayabilir. Balonu şu şekilde yerleştiriyoruz.
Ev yapımı silahımız hazır olmak hazır. Ateş şey olarak, mermi olarak çöp kullanacağız biz. Bu yerine başka şey kullanabilirsiniz. Elinizde varsa ben bir şekilde balon için yerleştireceğiz. Bunu geldireceğiz. İlk önce deneyelim. Şu karton kutuyu alıyorum. Oh, içinden geçti. Hatta başka bir hedefe vuralım isterseniz. Hatta karton kutuyu bile deliyor. Rekor denemesi yapalım. Hedef olarak denke inşallah yapıyorum. Bakalım içinden geçecek mi? Cidden çok güçlü silah almış arkadaşlar. Bence geçecek. Ama sanırım içinden şey yapmadı yani, geçmedi. İsterseniz bir kez daha vuralım. Bir daha yapalım. Bir, iki, üç. Hayır. Önce güvenliği yapalım. Birkaç deneme yapıyoruz silahla. Şu karton kolyeyi nişanlı bakalım içinden ne oldu? 1, 2, 3. Saplandı. Şimdi bu daha deneyelim. Hedef olarak tenkeyi nişanlıyorum ama cidden çok güçlü ama bakalım içinden geçecek mi? Bence yine geçebilir mi bilmiyorum. 1, 2, 3. Ah. Bir de bir yatanla deneyelim. Hatta bir lira atarsanız. İşte balondan silah böyle arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın.